Ee, ben... Ben... Ee, ben... Ben... Saçmalama Hicran. Bu imkansız. İmkansız.
Ee, ben... Ben...
Yalnız sen varsın Hicran. Beni ayakta tutan bir tek sen varsın. Sen de benim için imkansız.
Buna hakkım yok. Onu düşünmeye, ona karşı bir şey hissetmeye hakkım yok. Kendini kandırma Hicran. Kül kedisi sadece masallarda. Unutma. Topla kendini Hicran. Kendine gel.
Niye bir şey söylemedi? Gidecek mi yoksa? O da bana sarıldı. Ya giderse? Emre düşünme bunları ya. Yani gerçekten saçmalıyorsun Emre. O hiçbir yere gitmeyecek. Bak göreceksin. Her şey çok güzel olacak. Efendim Ferit.
Aramışsın. Toplantıdaydım, açamadım.
Evet. Ee, bir an önce Nazım Bey'in avukatıyla görüşmeni istiyorum. Bu Yeliz'in hisse devri işlemi sabah erkenden halledilsin.
Tamam. Zaten birkaç güne çözecektik. Emre, bir sorun mu var?
Yok, bir sorun yok. Yani bu işin uzamasını istemiyorum. Yeliz'in daha fazla mağdur olmasına izin veremem.
Anladım. O zaman sabah Kerem Bey'le birlikte imzaları tamamlamak için geliriz.
Tamam. Teşekkür ederim. Hadi iyi geceler.
Kardeşmiş. İkimiz bir arada büyüsün istedin ha. Sen ona canım kızım derken dizine oturtup saçlarını okşarken ben ne hissettim? Ben ne hissettim? Senin umrunda değildi ya. Güzel bir ailem olsun diye hayal kurdum hep. Çocuk kalbim nasıl parçalandı?
Ben sana, anneme, teyzeme biraz sevgi, biraz merhamet dilenen gözlerle baktım. Sen, sen benim gözlerimin içine bakıp kızım demeye cesaret edemedin ya. Öyle mi? Eminim bu mektubu yazarken çok duygusallaşmışsındır. Belki gözünden yaşlar bile süzülmüştür. Pişman olmuşsundur. Keşke demişsindir ya. Keşke böyle olmasaydı. Keşke kızıma göğsümü gere gere sarılabilseydim demişsindir. Keşke ya. Ama sen ne yaptın? Sen benim öksüzlüğümün, yetimliğimin bedelini parayla pulla ödemeye kalktın. Böylece benden af dilemiş oldun öyle mi? Asla. Asla, asla affetmeyeceğim seni. Asla, asla, asla. Nefret ediyorum. Senden de, Aliye teyzemden de, annemden de, hepinizden nefret ediyorum. Madem bütün hayatın yalanmış, ben de kendi hikayemi en baştan kendi ellerimle yazarım. Şimdi bedel ödeme sırası sizde. Hepinizden intikamımı alacağım. Hepiniz çok pişman olacaksınız. Hepinizden.
Bir. Nasılsın?
Bilmem. Yani nasıl olabilirim ki? Bütün hayatım bir yalan üstüne kuruluymuş. Bildiğim her şey koca bir yalanmış. Kim bilir? Belki varlığım bile yalandır.
Yeliz bak, ben...
Zorlama kendini. Sahte davranmakta ne kadar güçlük çektiğini en iyi bilen kişi benim.
Yeliz lütfen yapma böyle bak.
Emre lütfen. Konuşulacak bir şey yok. İzninle.
Kuytu koyuna hoş geldin. Otur.
Çok yorgunum be reis.
Yok. Çok aşıksın evlat.
Gitmeyin.
Günaydın.
Günaydın meleğim. Güzel uyuyabildin mi bakalım?
Çok güzel uyudum. Sen yanımdasın ya. Biliyor musun? Rüyamda bile senden ayrılmadım.
Meleğim benim. Hadi o zaman. Doğru üstümüzü değiştiriyoruz. Sonra da yüzümüzü yıkayıp kahvaltı edelim. Hadi bakalım kalk.
Tamam, ben kıyafetlerimi alırım.
Tamam al prenses.
Ne yaptın Ferit? Hallettin mi?
Evet evet, Kerem Bey de yoldaymış. Birazdan görüşürüz.
Tamam. Tamam görüşürüz.
Odasında mı acaba? Gidecek olsa söylerdi.
Tosta yiyebilir miyim?
Tabii bir tane. Portakal suyu da sıkarız.
Baba.
Prensesim. <laughs> Günaydın bir tanem.
Günaydın.
Günaydın Hicran. Hanım.
Günaydın.
Bir tanem. Bugün çok güzel bir sabah değil mi?
Evet ama neden biliyor musun?
Neden?
Çünkü biz Hicran ablamla uyuduk.
Öyle mi? Ne güzel.
Ee, bir tanem benim üstümü değiştirmem lazım. Ee, sen de ellerini yüzünü yıka, tamam mı? Kahvaltı edelim sonra.
Hadi bakalım güzellik. Doğru banyoya. Hadi koş bakalım. Koş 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 koş.
Benim istediklerimin bunlar olduğunu mu düşünüyorsun sen ya? Bana layık gördüğün bu kadarı mı?
Eğer hakkın olanı alamadığını düşünüyorsan yani Kerem Bey'le...
Haklarım. Benim haklarım öyle mi Emre? Birkaç saçma sapan kağıdın üstüne yazılmış anlamsız rakamlar mı benim payıma düşen? Bana biçilen değer bu işte. Ben bunları istemiyorum Emre. Ben daha fazlasını hak ediyorum.
Yeliz biliyorum. Çok zor şeyler yaşıyorsun. Ama güçlü olmak zorundasın.
Ya ben mal, mülk, para istemiyorum. Anlatamıyorum sana derdimi. Konak, holding, hiçbirinde gözüm yok benim. Ben aile istiyorum Emre. Ben mutluluk istiyorum, sevgi istiyorum sadece. <laughs> Ben hep mutlu olmak istedim. Benim dün de, bugün de, yarın da istediğim tek şey mutlu olayım. Mutlu, sıcak bir yuvam olsun. İçinde ailem olsun. Kendimi hissettiğim, kendime ait hissettiğim bir ailem. Seninle, teyzemle, Melek'le. Ben bu evde bir ömür mutlu olma hayalleri kurdum hep. Çok muydu benim istediğim ya? Benim herkes gibi mutlu olmaya hakkım yok muydu Emre?
Ama anlıyorum ki yokmuş. Benim hayal kurmaya bile hakkım yokmuş Emre. Baksana. Gerçek sandığım dünya bile yalanlar üstüne kuruluymuş benim. Benim doğru bildiklerim bile yalanmış. Şimdi sen kalkmışsın birkaç saçma kağıtla, holdingle, <laughs> evle bana mutlu olmam gerekiyormuş gibi bakıyorsun. Böyle saçma sapan bakıyorsun bana ya. Emre ben aile istiyorum. Ben, ben aile istiyorum. Sıcak bir yuvam olsun istiyorum sadece. Sence benim bu saatten sonra para pul umurumda mı?
Yeliz bak, öfkeni, üzüntünü, hayal kırıklığını anlayabiliyorum. Ama her ne olursa olsun onlar senin hakkın. Bak inan bana, bundan haberim olsaydı emin ol bunu daha erken çözerdim.
Elbette çözerdin. Tabii ki çözerdin Emre. Hakkım olanı alıp bir an önce hayatınızdan defolup gideyim diye hemen çözerdin.
Bunu kastetmediğimi biliyorsun. Burası her zaman senin evinde. Bundan sonra da böyle olacak. Eğer istersen biz buradan çıkabiliriz. Konağı boşaltabilirim. Öyle bakma Yeliz. Buna hakkın olduğunu biliyorsun.
Sana inanamıyorum. Sen yüreğin gibi kulaklarını da mı kapattın bana? Ben sana sabahtan beri ne anlatıyorum? Evde, holdingde, hiçbirinde gözüm yok, hiçbirini istemiyorum diyorum. Sen niye beni duymuyorsun? Ya içinde sen olmadıktan sonra, Melek olmadıktan sonra ben bu evi ne yapayım Emre? Ben aile istiyorum ya. Ben ailemi istiyorum. Benden alınan ailemi istiyorum ya.
Yeliz. Tamam. Tamam sakin ol. Sakin, sakin, sakin ol. Yeliz tamam, tamam biraz sakin ol. Derin derin nefes al, tamam mı?
Kendim, kendimi yapayalnız hissediyorum ben Emre ya. Yapayalnızım ya. Ben yapayalnız, hiç kimsem yok.
Yeliz bak deme öyle lütfen. Ben yanındayım senin.
Bana yardım etmek istiyorsan bunu parayla pulla yapamazsın.
Anla bunu artık lütfen. Ben senden onları istemiyorum ki. Ya benim istediğim sadece sevgi. Sırtımı güvenle yaslayabileceğim biri. Ya ben aile istiyorum. Ben zaten yıllarca yalnızdım. Hiç kimsem yoktu. Emre dayanamam. Ben bundan sonra da yalnız kalmaya dayanamam. Ne olur yapma, ne olur beni yalnız bırakma, sana yalvarırım.
Yeliz bak yapma böyle. Sen çok güçlü bir kadınsın. Tamam. Tamam yok geçti.